Allah için vurun! Muhammed için vurun! Hünkâr için vurun!
Şimdi vakit Ahmet Han'dan intikam alma vaktidir.
Babamızın intikamını sadece Ahmet Han'dan değil, tüm Osmanlı sülalesinden alacağız.
Sadrazamın lale bahçelerinde, helva sohbetlerinde zevki sefa sürdüğünü söylerler.
Fakire patrona derler. Patrona.
Sokaklarda isyan hazırlığı olmalı.
O cani her kimse mutlaka bulunacak.
Şehzade yoksa isyan da yok.
Ya biz ya silahın.
Buyurun kendiniz okuyun.
Bu kıyam demek.
Yakında TRT1'de.